Herkese merhaba. TYT Matematik'te çok önemli bir sorumuz var. Bak bu soru deneme sınavlarında karşına gelir. Okuyalım soruyu. 1'den 9'a kadar olan doğal sayıların her biri aşağıda verilen dairenin içine yazılıyor. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Yan yana olanların toplamı arkadaşlar, yan yana olanların toplamı 27 yapıyormuş. Yazdım bak. Yukarıdan aşağı olanların toplamı 23 yapıyor. Sana sorduğu soru şu. Boyalı kısımdaki sayı kaçtır diyor. Arkadaşlar elimizde 9 adet sayı var. Yerleştireceğiz. Soldan sağa 27, yukarıdan aşağı 23 olacak. Bak mantığım şu. Diyorum ki 1'den 9'a kadar olan toplamı ben nasıl bulurum? Ya 1'den 9'a kadar olan toplam n çarpı n artı 1 bölü 2 ile bulunur. Kaç yaptı? Sadeleştirdim bak, 10 ile 2'yi sadeleştirdim. 5, 9 kere 5 45 yaptı. Toplamın 45 yapması lazım. Peki senin elinde ne var? 27 var. Bir de ne var? 23 var. Bunları toplarsan kaç yapıyor? 50 yapıyor. Ya bu niye 50 yaptı? İşte bu taralı kısım 2 kere sayıldığı için 50 yaptı. Ne yapacaksın? 50'den 45 çıktı. 5. Arkadaşlar biz 5 sayısını 2 kere saymışız. Bitti gitti, cevabımız Bursa. Bak deneme sınavlarında çıkar. Bu soruya ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz.